Erzurumspor Futbol Kulübü bir yandan yeni sezon hazırlıklarını sürdürüyor, diğer yandan da transfer çalışmaları yapıyor. Mavi beyazlı takım son olarak Adem Eren Kabak'la el sıkıştı. Dadaşlar yeni sezona bomba gibi hazırlanıyor. Bir yandan takım antrenmanları yapıyor, diğer yandan ekibi güçlendirmek için adımlar atılıyor. O adımlardan biri de yeni bir transfer oldu. Transfer haberi kamuoyunda duyuruldu. Mavi Beyazlar Tümosan Konyaspor'dan Adem Eren Kabak'la bir yıllık resmi sözleşme imzaladı. Erzurumspor'dan yapılan açıklamada geçtiğimiz sezonu Gençler Birliği'nde tamamlayan orta saha oyuncusu Adem Eren Kabak kulüp tesislerimizde başkanımız Ahmet Dal'la yaptığı son görüşmesinin ardından kendisini mavi beyazlı renklere bağlayan imzayı attı. Altında başarılar diliyoruz denildi.